Değerli başkanlarım, meclis üyelerim, hoş geldiniz diyorum. Eskişehir Büyükşehir Belediyesi on Mayıs iki bin yirmi dört tarihli Mayıs ayı olağan meclis toplantılarının birinci birleşim birinci oturumunu açıyorum. Evet, gündem maddelerini okuyoruz şimdi.
bir. Büyükşehir Belediye'mizin iki bin yirmi üç yılı kesin hesabı ile ilgili Mali Hizmetler Dairesi Başkanlığı'nın yazısı. iki. Hafif Raylı Sistemler Ulaşım Sanayi ve Ticaret A Ş'ye ESTRAM, gelir desteği ödenmesinde usul ve esasların belirlenerek karşılıklı protokole bağlanması konusunda Büyükşehir Belediye Başkanı'na yetki verilmesiyle ilgili Mali Hizmetler Dairesi Başkanlığı'nın yazısı. üç. Eskişehir Şehir İçi Doğalgaz Dağıtım Ticaret ve Ta- Taahhüt A Ş'nin ESGAZ Yönetim Kurulu'nda Eskişehir Büyükşehir Belediyesi adına hareket etmek üzere Büyükşehir Belediye Başkanı Avukat Ayşe Ünlüce'nin yetkilendirilmesiyle ilgili Mali Hizmetler Dairesi Başkanlığı'nın yazısı. dört. Avrupa Hayvanat Bahçeleri ve Akvaryumlar Birliği'ne üye olunması ile ilgili Park ve Bahçeler Dairesi Başkanlığı'nın yazısı. beş. Mülkiyeti Büyükşehir Belediye'mize ait olan Tepebaşı İlçesi Şeker Mahallesi Sivrihisar iki Caddesi No on dört adresindeki Kent Park içerisinde bulunan Göletli Kafeteryanın belediyemiz şirketlerinden Belde Kent Hizmetleri, İnşaat, Turizm, Taşımacılık, Ticari İşletmecilik, İletişim, Sanayi ve Ticaret A Ş'ye verilen işletme hakkının süresinin uzatılması ile ilgili Emlak ve İstimlak Dairesi Başkanlığı yazısı. altı. Mülkiyeti Büyükşehir Belediye'mize ait Tepebaşı İlçesi Uluönder Mahallesi on dört bin dört yüz on sekiz ada üç ve sekiz parsellerde bulunan Göletli Park ile Şarhöyük Mahallesi Gazi Yakup Satar Caddesi'nde bulunan Büyük Park içerisindeki büfe yerlerinin işletme haklarının belediyemiz şirketlerinden Belde Kent Hizmetleri, İnşaat, Turizm, Taşımacılık, Ticari İşletmecilik, İletişim, Sanayi ve Ticaret A Ş'ye Belkent verilmesi ile ilgili Emlak ve İstimlak Dairesi Başkanlığı'nın yazısı. yedi. Araç kiralama ve katı atık tesisi hizmeti ihaleleri ile ilgili Satın Alma Dairesi Başkanlığı'nın yazısı. sekiz. Dünya ve Avrupa şampiyonların, şampiyonlarında dereceye giren sporculara ve antrenöre ödül verilmesiyle ilgili Gençlik ve Spor Hizmetleri Dairesi Başkanlığı'nın yazısı. dokuz. Eskişehir Büyükşehir Belediyesi İsim Öneri Komitesi'ne üye seçilmesiyle ilgili Bilgi İşlem Dairesi Başkanlığı'nın yazısı. on. Geçici hayvan bakım evi kapsamında Tarım ve Orman Bakanlığı, Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü'nden ödenek tahsisi talebinde bulunulması, protokol ve taahhütname imzalanması için Büyükşehir Belediye Başkanı'na yetki verilmesiyle ilgili Çevre Koruma ve Kontrol Dairesi Başkanlığı'nın yazısı. on bir. Seyitgazi İlçesi Merkez ve kırk iki Mahallesi'nde kabul edilen bir bölü beş bin ölçekli ilave ve revizyon nazım imar planına plan notu eklenmesine dair bir bölü beş bin ölçekli plan değişikliği ile ilgili İmar ve Şehircilik Dairesi Başkanlığı'nın yazısı. on iki. Tepebaşı İlçesi Sazova Mahallesi on beş bin seksen sekiz ada sekiz parselde hazırlanan bir bölü bin ölçekli plan değişikliği ile ilgili İmar ve Şehircilik Dairesi Başkanlığı'nın yazısı.
on üç. <clears throat> Odunpazarı ilçesi Etap dört bir bölü bin ölçekli revizyon uygulama imar planı ile ilgili İmar ve Şehircilik Dairesi Başkanlığı'nın yazısı. on dört. Tepebaşı ilçesi Hisar Mahallesi on bir bin üç yüz yirmi yedi ada bir ve elli üç parsellerde talep edilen bir bölü beş bin ölçekli plan değişikliği ile ilgili İmar ve Şehircilik Dairesi Başkanlığı'nın yazısı. on beş. Sivrihisar ilçesi Kotan Mahallesi yüz yirmi sekiz ada iki parselde talep edilen bir bölü beş bin ölçekli Nazım İmar Planı teklifiyle ilgili İmar ve Şehircilik Dairesi Başkanlığı'nın yazısı. on altı. Sivrihisar ilçesi Böğürtlen Mahallesi iki bin elli bir ada yedi parselde talep edilen bir bölü beş bin ölçekli Nazım İmar Planı teklifiyle ilgili İmar ve Şehircilik Dairesi Başkanlığı'nın yazısı. on yedi. Beylikova ilçesi Ramiye Mahallesi altmış iki parselde talep edilen bir bölü beş bin ölçekli Nazım İmar Planı teklifiyle ilgili İmar ve Şehircilik Dairesi Başkanlığı'nın yazısı. on sekiz. Beylikova ilçesi Yukarı İğdeağacı Mahallesi iki bin yirmi bir, iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç parsellerde talep edilen bir bölü beş bin ölçekli Nazım İmar Planı teklifiyle ilgili İmar ve Şehircilik Dairesi Başkanlığı'nın yazısı.
Evet, gündem maddelerini dinledik arkadaşlar. Gündem maddelerinin kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Komisyona gönderilecek veya direkt oylanacaklarla ilgili herhangi bir önergesi olan var mı gruplardan?
Sayın Başkanım, yedinci maddeyle alakalı araç kiralama işinin katı atık tesisi yedinci madde Sayın Başkanım.
Hangi madde? yedi.
Araç kiralama işinin katı atık tesisiyle alakalı mı yoksa genel anlamda mı bir araç kiralama işimiz var?
Hayır, bunlar ayrı maddelerde mi geçiyor, geçsin diyorsunuz?
Evet, ayrı ayrı gündem alırsak.
Rüstem Bey burada mı? Bunu aynı maddede. Rüstem Bey buyurun. Tamam. O zaman bunu e, gündemimizde kaç madde var? on sekiz madde var. Ayırıp e, araç kiralamayı yedinci maddede bırakıp katı atık tesisi hizmeti ihalelerinde on dokuzuncu madde olarak görüşülmesi konusunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Komisyona gönderilecek veya direktlerle ilgili, direkt oylanacaklarla ilgili bir önerge varsa onu alalım. Buyurun Kazım Başkan.
Üçüncü madde burada oylanabilir. Sekiz ve dokuz da burada oylanabilir. Diğerleri komisyonlara gidebilir. Bir e, düşüncem var. Bunu oylarsak arkadaşlar ne der bilmiyorum.
Sizin var mı Ahmet Bey?
Üç, sekiz ve dokuz. Evet.
Özlem Hanım, Ahmet Bey var mı bununla ilgili?
Sekizi
Yani alıştığımız her dönem verdiğimiz bir şey o ya.
isterseniz oylarken e, okuyacağız ayrıntılarını. Öyle de olabilir ya da plan bütçeye de gönderebiliriz. Nasıl isterseniz.
Plan bütçeyi gönderelim Sayın Başkanım.
Tamam.
Hani üçüncü maddede bir sıkıntı yok.
Onuncu madde
Tamam, bu plan.
Diğer plan bütçeye
onuncu madde ile ilgili ne dersiniz?
onuncu maddede hayvan barınaklarında biliyorsunuz bakanlık yüzde kırk civarında zannediyorum hibe veriyor. Eğer bu hibeyi verirlerse biz bu protokolü imzalamak için yetki istiyoruz bakanlıkla sizden. Buyurun Zeynep Hanım.
Sayın Başkanım, bu onuncu maddeyi de e, dediğiniz gibi yapalım ama bunlar da bunların hepsini komisyona, hani üçüncü madde haricinde, çünkü bu hayvan barınakları çok ciddi bir sıkıntı.
Tamam.
Bunu ilçeleri de e, adapte ederek, ilçeleri de e, katarak bunu onun bir komisyonda bunu bir konuşalım.
Olur arkadaşlar, sıkıntı yok.
E, bir de şöyle bir şey var.
Sadece hani sizlerin de kabul, sizlerden de kabul göreceğini düşünerek söyledik.
sekizinci tabii yani muhakkak tabii ki tabii ki istemiyorum efendim o konuda.
Yoksa hiç sıkıntı yok. Komisyonda görüşebiliriz.
sekizinci maddede de bu Dünya Avrupa Şampiyonası de bunlara nasıl bir ödül verilmeyi düşünüyorsunuz?
Tamam.
Bunları da bir komisyonda bir konuşalım.
Aslında okuyacakları yazıda yazıyor. İşte Cumhuriyet altını, bazılarında yarım altını, onda yazıyor ama yine de siz bilirsiniz. O da okuyacaklar biraz sonra.
Ee, bir de dördüncü e, maddede Sayın Başkanım, e, Avrupa,
O zaten komisyona gidecek.
e, şimdi yalnız şöyle bir detay var e, başkanım.
Efendim burada şöyle bir şey var. Zaten pardon.
E, yirmi dokuz Nisan tarihli e, yazıda, yani daha doğrusu gazete haberi gördüm ben. Orada bir tam üyelik e, sağlanmış ve e,
Tam üyeliğe kabulümüzü kabul ettiler. Yani üyelik başvurumuzu kabul ettiler. Artık üye olmak için meclisten yetki almamız lazım. Biz başvuru yaptık. Onlar kabul ettiler bizim üyelik başvurumuzu uygun.
bununla ilgili açıklama rica edecektim.
Tabii tabii. Yani şöyle, o E A S A'nın çok büyük kıstasları var. Kolay değil oraya üye olma, üyelik kabulü. Biz bununla ilgili aslında o işlemleri başlatmak için de zamanda meclisten yetki almıştık. Onları başlatmak için de meclisten bir yetkimiz var. Ve bu görüşmeleri tamamladık. Yanlış hatırlamıyorsam beş yıla yakın sürdü bu e, görüşmeler ve sonucunda beğendiler. Bütün kriterleri tutturduğumuz anlaşıldı ve bunun kabulüne karar verdiler. Biz de artık üyeliğin resmi işleminin imzasını tamamlamak için sizlerden yetki isteyeceğiz. Zaten komisyonda görüşülür bu konu ayrıntıları. Bu konu komisyona gidecek bir konu. O zaman bu durumda arkadaşlar üçüncü ve dokuzuncu madde dışındaki dokuzuncunun seçimini şimdi yapacağız çünkü beraber yapacağız.
Evet.
Bunun dışındaki hepsi komisyonlara mı gitsin dersiniz?
Evet.
Kazım Başkanım?
Belki yapın.
Tamam.
Otur.
O zaman arkadaşlar gündemimizin üçüncü maddesi ve dokuzuncu maddesindeki diğer tüm maddelerin ilgili komisyonuna havalesi konusunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Üçüncü maddeyi okuyoruz.
Başkanlık makamına. dört bin altı yüz kırk altı sayılı Doğalgaz Piyasası Kanunu gereği sermaye koyma şartı aramaksızın yüzde on nispetinde ortağı olduğumuz Esgaz Eskişehir Şehir İçi Doğalgaz Dağıtım Ticaret ve Ta- Taahhüt Anonim Şirketi'nin yönetim kurulunda Eskişehir Büyükşehir Belediyesi adına hareket etmek üzere Büyükşehir Belediye Başkanı Avukat Ayşe Ünlüce'nin yetkilendirilmesinin meclisçe görüşülerek karara bağlanmasını müsaadelerinize arz ederim. Hülya Deveci, Mali Hizmetler Dairesi Başkanı.
Evet, bu maddeyi e, oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Dokuzuncu maddedeyiz.
Başkanlık makamına. Eskişehir Büyükşehir Belediyesi'ndeki yetki alanında bulunan mahalle, semt, bulvar, cadde, sokak, meydan, parklara isim verilmesi, Eskişehir'de mahalle, semt, bulvar, cadde, sokak, meydan, park ve benzeri yerlere isim verilmesi usulüne ilişkin yönetmeliğin ikinci maddesi, Eskişehir'de Büyükşehir Belediye Meclisi'nin mahalle, semt, bulvar, cadde, sokak, meydan, park ve benzeri yerlere verilecek isimlere ait öneriler isim öneri komitesince belirlenir, hükmünü haizdir. Bahse konu yönetmeliğin üçüncü maddesi, İsim Öneri Komitesi, Eskişehir halkı adına Anadolu Üniversitesi, Osman Gazi Üniversitesi öğretim üyelerinden üniversitece seçilmiş birer üye ile Sanayi Odası, Ticaret Odası, Esnaf ve Sanatkarlar Odası, Türkiye İşçi Sendikaları Konfederasyonu Başkanları, Eskişehir Kadın Platformu'nun ve Demokrasi Platformu'nun birer temsilcisi ve Büyükşehir Belediye Meclis üyelerinden seçilecek sekiz üye ile Belediye Genel Sekreterinden oluşur. Hükmüne istinaden Büyükşehir Belediye Meclis üyeleri arasından sekiz üyenin isim öneri komitesine seçile, seçilmesi hususunda gereğini arz ederim. Serdar Ergen, Bilgi İşlem Dairesi Başkanı.
Değerli arkadaşlarım, bu komisyon e, bizim büyükşehirin yetkisi içinde bulunan mahalle, semt, bulvar, cadde, sokak, meydan ve parklara isim verme konusunda bir ön görüşme yapıyor meclise gelmeden önce. İyi de oluyor çünkü direkt meclise geldiğinde bunlar önemli konular. Bu komisyon tarafından karar verildikten sonra meclisimize geliyor. Mecliste bu komisyonun görüşlerini değerlendirerek komisyon görüşü doğrultusunda ya da farklı bir karar vermesi de mümkün. Burada normalde sekiz tane meclis üyesi seçiyoruz. Aslında hani burada çoğunluğa azınlığa bakmamak lazım. Bütün grupların temsil edilmesi gerekir diye düşünüyoruz. O yüzden herkes için uygunsa dört tane C H P'den, iki tane AK Parti'den, bir tane Büyük Birlik Partisi'nden, bir tane de D S P'den olacak şekilde aramızda bir denge sağlayalım diye düşünüyoruz. Eğer sizler için uygunsa bu şekilde isim isteyeceğim sizlerden. Kazım Başkanım C H P adına,
C H P adına Nihat Çuhadar, Nurcan Alkan, Erdoğan Aydoğmuş, İnci Şentuna.
D S P adına Mustafa İmre, AK Parti adına
Ali İnci, Mehmet Bilen, Büyük Birlik adına da Hızır Ayık.
Hızır Ayık. O zaman şu şekilde oylarınıza sunuyorum.
Nurcan Alkan, Nihat Çuadar, Erdoğan Aydoğmuş, İnci Şentuna, Ali İnci, Mehmet Bilen, Mustafa İmri ve Hızır Ayık'ın isim öneri komitesine seçilmesi konusunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Evet arkadaşlar, meclis konularımız burada bitti. Bir sonraki toplantı tarihi için on altısı uygun mudur Perşembe günü? Çünkü komisyonda kes Çünkü komisyonda kesin hesapla görüşüleceği için biraz uzun sürebilir.
Aynen aynen en güzel. Evet, komisyonlar.
Çarşamba erken olur diye düşündük. Bir de çarşamba bizim encümenimizde olduğu için encümene gelen üyelere de zorluk oluyor. on altısı uygunsa on altısında yine saat on altıda görüşmek üzere diyorum. Teşekkür ediyorum herkese.